Evet, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eser. Bugün sizlere bir botlist şablonu göstereceğim. Bu şablonu almak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atıp e, abone olup like attığınızın kanıtını S S alıp sunucumuza gelip kayıt olduktan sonra abone S S kanalına atarak abone rolünüzü alabilir ve şablonunuzu da alabilirsiniz. Şablonunuzu almak bu kadar basit. Abone olun, like atın, S S alın, sunucuya gelip kayıt olun ve abone S S kanalına S S atarak hızlı bir şekilde davranan moderatörlerimiz tarafından rolleriniz verilsin. Şablon küçük çünkü bu bir botlist şablonu. Gördüğünüz gibi iyi destek ve yardım kanalları, botlist ekleme şartları vesaire var. Sohbet, görsel içerik vesaire. Link paylaşma var. Gördüğünüz gibi duyuru, güncellemeler, kurallar ve işte en çok sorulan sorular var. Dediğim gibi tekrardan e, bu şablonu almak istiyorsanız kanalımıza abone olun, videomuza like atın, buna S S alın, Discord sunucumuza gelip kayıt olun ve abone S S kanalına S S atarak hızlı davranan moderatörlerimiz tarafından dakikalar içerisinde rolünüzü alıp şablonunuzu alın. Bu videoluk da bu kadardı. Kanalımıza dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Uzun zaman sonra tekrar geri dönüyoruz. Hatta bir sürü video çekeceğiz bu dönüşün şerefine. Biraz geç oldu ama olsun. Neyse, bye.